Hmm. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Hafızama sokayım. En son doğum günü partisi vardı. Doğum günü partisi vardı. Tamam, dokuza çıkacağım, hatırlıyorum. Doğum günü partisinde kanka insanlar birbirini yedi, parçaladı. Cadı ortaya çıktı. Bizi ifşaladılar. Cadı ortaya çıktı. Kate yok. Sarışın çocuk yok. Ölenler oldu. Böyle garip mumyalar görüyoruz. O mumyalar abi ee, lanet olsun ki ne bokumdur belli değil. Ama ben şimdi dokuza çıkmayacağım. Neden diyeceksiniz? Bekleyin. Şimdi anlayacaksınız nedenini. dokuza çıkmayacağım abi. Ben beşe gireceğim. Tamam mı? Bak şimdi. Ananı sikerim. Ben beşe gireceğim. Ofise gireceğim. V H S kasetlerini izleyeceğiz abi. V H S kasetlerine bakacağız abi. Ne oluyor diye. Şu kasetler... Acaba burada bir tane şeyi var ya. Bak bu... Geğiren biri var abi. Burada geğiren kim amına koyayım ya? Onu da bulup bir bıçaklamamız lazım bu arada. Sağ üstteki yeri gördüm. Oraya çıkacağım. Zaten oradan gideceğiz de. Şu F'de mi acaba ya? Kilit yok. Sosa'nın burada olması lazım ya da patronun falan. Ama yok abi kimse. Neyse okey. Burası tehlikeli biraz. Önce bir kedilerin odasına bakacağım gergin bir şekilde. Kediler uyuyor tertemiz. Şuraya bir gireceğim. Burada bir bilgiler vardı. Ne vardı burada? Okey. Kuzgun, yılan falan. Tamam. Gergin kasetleri izleyeceğiz abi şimdi. Bu videoların ne sikime yaradığına bakacağız, tamam mı? Burada da bak biri geğiriyor amına koyayım. E bu kim? Sosa mı? Bunu bıçaklayalım da bu kim oğlum? Mepi ya da Sosa yok. Kaçıncı kattayız biz? Video Club'ın oradayız. Kim oğlum bu? Kate değil. Marta kim? İne kim? Jenna kim? Bu katta kimle tanıştık biz ya? Bu katta kimle tanıştık ya?
Doğru yapmak istiyorum. Bu katta kimle tanıştık biz ya? V H S kasetlerin arşivin olduğu yerdeyiz. Arşiv katı. dokuza ilk kez çıktık. dokuzda değiliz şu an. Şu an dokuzda değiliz. Şu an İney kimdi peki? Aybars. Okey, İnay da bu ya da Marta. Ay yarrağı yedik amına koyayım. Bir dakika o zaman. Oo, geçemiyorum daha. Kanka yanlış yapacağım ya. Aa, Sosa'nın ilk ismi. İney değildi ya. Marta'ydı kanka. Jena. Jena değil miydi oğlum? Jena Sosa. Marta değil abi. Jena Sosa'ydı ya. Oğlum Sosa'nın ilk ismi neydi? Amına koyayım, hiç hatırlamıyorum. Hayda. beşteyiz şu an. beşteyiz arkadaşlar. yedideyiz. yediye çıktım. Götten girdi. Kate değil. Kate sona bırakacağım zaten. Marta mı? Marta'ymış. Okey. Şu video teypleri izleyeceğim abi baştan sona. En baştan başlayacağım tamam, bulduklarımdan. Bunlardan bir anlam çıkarmamız lazım bizim artık. Beyler biraz gergin videolar, haberiniz olsun. Koza. Koza adında bir kaset izliyoruz şu an. bin dokuz yüz doksan bilinmiyor abi. October on dokuz. Sargıları kes diyor. Bak burada aslında bütün cevaplar var. Bak sargıları kesiyoruz, tamam mı? Sargıları kesiyoruz. Giderken gelen. Bilmiyorum. Yazıları okuyamadım lan. Ne dedi orada? Bir şey dedi. Amına koyayım, okumadım. Beliriş. Mezarlıktayız. Yangın var. Artık onun varlığını daha derinden hissediyorum.
Rahibe heykeli mi o? Ne o? Kafatasları var. Hiçbir şey anlamadım. Kovuldun. Kim lan bu? Hani bunların hepsini bulunca anlam ifade edecekti amına koyayım? mister Fileto.
Mister Fileto.
Mister Fileto, Mister Fileto, Mister Mister Fileto, Mister Mister Fileto, Mister Mister Fileto, Mister Fileto, Mister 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 Fileto, Fileto.
Fileto, mister Fileto. Sikim anladıysam arabalıyım. At, ördek, ördek amına koyayım. Ne bileyim ya. Vallahi bir şey anlamadım. Şu aşağıya bakalım mı beşinci kata biraz daha? Oo, öbür tarafa geçemiyoruz. Geçmenin bir yolu yok diyor abi. Burada birisi var abi. Burada burada bu sesi yapanı da bulmamız lazım bu arada. Şu bir dakika. Fiziksel bir kafa lazım. Kafayı nerede bulmuştuk? Yukarıda. Kapının arkasına, kapının arkasına geçemiyorum. Tamam, bizim bizim Sintra patladı. Sintra'ya hiçbir şey yapamıyorum. Şu an oyundaki hafızamı yenilemeye çalışıyorum. Dünden bugün unuttum amına koyayım. Unutulanları tekrar şey yapmaya çalışıyorum. Okey abi, biz gideceğiz dokuza. Boss Office'e açılan vent yoktu abi. Arkadaşlar oyunu anlamayanlar YouTube'dan da takip edebilir. Yayın geçmişinden de bakabilirsiniz. Oyun birazcık karışık, puzzle oyunu. Ee, bütün anlam ifade edecek yani eğer izlerseniz eski bölümleri. Çok güzel bir oyun. Kaçırmayın. Ananı sikeyim. Bir dakika. Buradan da bir yere gidebiliyorduk. V C'den biz kaçıncı kata gidebiliyorduk? Bir gideceğim ya. Tuvaletten kaçıncı kata çık? Hocam. Kimi? Cadıyı. Üzgünüm evlat. Biraz peynir ister misin? Yardımcı olur. Teşekkür ederim.
sekizdeyiz moruk. Tamam. Çık buradan da. Hala gergin. Nerede orospu çocuğu? Ben gidiyorum buradan. dokuza gideceğiz arkadaşlar. Ben bir H P basabilir miyim ya? Oğlum H P basacak bir şey de kalmadı amına koyayım ya. Kantine inmiş miydik biz? İndik değil mi en son save almadan? Of yarra yedik ya. altıncı kat kapalı. altıncı katta bütün sırlar altıncı katta amına koyayım. Eminim ya. Gerçekten. Bir de şu mumyaları niye kesiyoruz biz onu da anlamadım ki amına koyayım. Mumya kesip duruyoruz. Bir kola aldın. Teşekkürler. Bir kola. sekizinci kat kapalı. Biraz önce girdik ama biz oraya. dokuzuncu kat. Patronun ofisine girsek mi? Ama yok, kafa burada ya. dokuza gireceğim ben. Okey. Bir kitapçık üzerinde şeytanın kanı şerefine bir gösteri. Buradan geçmek için şey yapıyorduk. Kendiniz zeki ve zengin bir şey yapın diyordu. Buradan şunu giyip şunu giyeceğiz. Kullansana orospu. E burada mı kullanmam lazım? Şimdi burada bir puzzle var arkadaşlar. Kafa kullanmamız lazım. Okey. Kıyafetlerimi, çantamı buraya bırakacağım. İnşallah kimse almaz. Bu çantayla kıyafetleri alacaklar kanka. O kadar hissediyorum ki. Burası sergi. Merhaba. Kostüm partisi için gelmiştim ama. Okey. Broşür veriliyor bana. Suguru Tanaka. Şeytanın kanı sergisi. Sanatçı Suguru Tanaka. Kırmızılar içindeki Lady'nin resmine doğrudan bakabilecek cesaretiniz var mı? Yok amına koyayım. Şimdi ben şuraya bir investigate edeceğim abi. Şimdi burada şeytanın o dedikleri kadın, kırmızı elbiseli kadın burada. Burada iki tane de portre var, tamam mı? Dur bakayım. Bunlar var. Aa bak burayı görmemiştim ben. Nok- nokta matrixi var. Oho buralar dolu amına koyayım. Bunlar ne? Onun pozisyonunu kimse belirleyemez. Antik lamba. Şeytanın saklı anlamı. Abi broşürdeki şey bu, resim bu. Çok büyük oğlum burası ya. Bu ne? Kırmızı bir kokteyl içmeli miyim? İç amına koyayım.
Başka bir içi boş tablo. Belki bu seferki bir işime yarayabilir. Siyah bir resim aldın. Oh shit. Okay. Siyah bir resim. Siyah bir resim aldım. Ha, buraya asacağım onu. Belli. Çok belli abi. Boş tabloyu buraya asacağız. Neden envanterimi... Ha, okey. Oliver. Burada da siyah var. Bir dakika. İki tane boş tablomuz var sağ tarafta. Bir de burada mı var abi? Burada yok. Burası dolu. Kafamda bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum. Sintra'nın kafası burada. Babacık diyor bana. Okey. Şimdi buna baktığım zaman bu yok oluyordu. Onunla uzunca bir süre konuşan tek kişiydi. Bak gitti. Bak gitti abi. Nereye gitti amına koyayım mesela şu an? Boş tablo nerede abi? Boş tablo burada mı? Yok, burada doluydu. Deneyeceğim deneyeceğim. Buraya da gelmedi. Sol üste gitti, tamam mı? Sol üste geldi. Burada galiba. Aynen burada. Şimdi bunu sağ tarafa mı götüreceğim? Sağ tarafa gönderdim bunu. Geldi mi sağ tarafa? Gelmedi abi. Allah Allah. Ben niye anlayamadım bu puzzle'ı ya? Zor ha bu puzzle. Dur bakayım, bir kafayı kullanmayı denememiz lazım. Nereye gitti peki? Burada da değil amına koyayım. Yukarıda mı? Lan nerede? üç, altı tane ee, gösteri yerimiz var, tamam mı? Aa, buraya geldi. Buradan hangisine bakmam lazım? Aa, bu boş tablo değil miydi işte bizim yeni taktığımız değil mi? Bunu alabilecek miyim acaba ben? Denesek mi? Bu benim yeni astığım tablo değil mi ya? Canım giderse ama çok yavaş yürüyoruz. Bilemedim. Yarrağı yedik amına. Canım gitmedi. Ona bakınca canım gitmedi moruk. En üstteki tekliğe koyacağız bence. Olabilir. Gitmedi abi. Aha. Ananı sikim yaptım ya. Seni ananı sikerim. Sen kimsin ve ne istiyorsun orospu? Magnificent, inanılmaz. Ne zaman görsem tüylerim diken diken oluyor. Böyle bir güzelliğe hayran olmak bile bir günah olmalı.
Başlayabilirsin. Geçen hafta yaptıklarına bayıldım. Kaçanları ve şu leziz kandan biraz daha getirdi mi? Kanımı içtik. Ananı sikeyim. Şu parti çocuğu. E nasıl gidiyor peki? Sergiyi beğendin mi? Evet. Ne oluyor abi? Bu kim abi? İlk model. Bu model hiçbir zaman gösterilmedi. Birkaç sene evvel şirketin kurucusunun ofisinde saklanıyorken bulundu. Bugüne kadar ağzına tek kelime çıkmamış. Sanırım seni sevdi Pasternak. Bir anlaşma yapalım, ne dersin? Eğer soracağım soruya verirsen, cevap verirsen Android senindir. Birazcık kişisel ama çok da basit. Neden bunları yaptığını bilmek istiyorum. Bunu böyle bir tuzak, bir soru falan gibi düşünme. Cidden sadece merak ediyorum. İnsanların gözlerindeki ee, açmak için her şeyi yapmaya hazır duran o azim var. O işte beni benden alıyor. Ne diyorsun tüm bunlar için? Ne yapıyorsun? Çünkü cadının işini bitirmek istiyorum. Tamam tamam anladım. Orasını anladım. Ama şu an bu dediklerin senin amacın, görevin. Ee, ben sana neden bunu yapmak istediğini soruyorum. Neden bu kadar çok çabaladığını, neden pes edip saklanmadığını. Demek istediklerimi yeterince açıklayabildim sanırım. Seni harekete geçiren şey ne? Derinlerde duyduğun ve azminin ateşini körükleyen o yegane şey ne? Arkadaşlarımı kurtarmak istiyorum ya. Arkadaşlık çok güçlü bir bağ. Şu günlerde bu kelimelerin anlamını unutur ya da ne anlama geldiğini bilmez olduk. Eğer istemiyorsan cevap vermek zorunda değilsin ama buradaki insanlara, insanlarla uzun bir süredir arkadaş mısın ki? Aslına bakarsan yalnızca birkaç saat önce tanıştık. Haksız mıyım gerçekten gibi insanları kurtarmak istiyorsun çünkü onların arkadaşın olmasını istiyorsun. Hayır amına koyayım. Bir tık sesimi açacağım bu arada. Hey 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 hey. Heh. Ben de diyorum niye sesim az geliyor. Okey. O insanları kurtarmak istiyorsun çünkü onların arkadaşın olmasını istiyorsun. Sence de bu birazcık bencilce bir tavır değil mi? Hayır amına koyayım. O affedersin, konu bu tarz şeylere gelince biraz sinir bozucuyumdur. Seni yargılamak istememiştim. Bana ayırdığın vakitten dolayı sana teşekkür ederim Pasternak. Seninle konuşmak büyük bir zevkti. Bay Spader. Buyur, Android'i alabilirsin. Eğer sergide başaracağın başka bir şey yoktu, seninle kapıya kadar yürümeme izin ver. Burası bazen kafa karıştırabiliyor, kaybolabiliyorsun. Neden abi? Ne oluyor? Neden yardımcı oluyor bana ya? O resepsiyonistler beni götümden kanlayacak gibi geliyor bana.
Ne oluyor abi? El kaçmış mı? Doğru, Matrix kaçmış. Nokta Matrix'i yok ortada. Doğru. Resepsiyonistler saldıracak. Ben Sintra'nın yanında kalayım da. E direkt çıktım amına koyayım. Ananı sikeyim, ne oluyor? Sintra Corp mal hırsızlığı. Yarrağı yedik, bir de hırsız olduk amına koyayım şimdi. O ne oğlum? Tarama yapılıyor. Ananı sikeyim, dur. Tarama yapılıyor. Hah. Ah. Ne oluyor amına koyayım ya? Oo, oo, of, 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 of. Bunlar kim abi? Televizyon kafalar amına koyayım. Dodge Mechanics, Dodge Mechanics. Canım yok ha. Koş kız koş, koş amına koyayım. Koş koş koş. Atölye temizdir abi. Git vücuduna takıl Allah aşkına, git takıl vücuduna ya. Sintra sende, bütün cevaplar sende be aşkım. Ha.